Müzik Mustafa Kemal. Kemancı. Of ulan of. Bu gece benim için çal kemancı. Tüm şarkılar benim olsun. Hüzünün tüm kapıları açılsın. Gözlerimden akan yaşlar kadehimi doldursun. Bu gece anılar söze gelsin. Çal kemancı, şişeler dize gelsin. Gecenin efkarı yüzüme insin. Kadehler gidenlerin şerefine kalksın. Kalmasın hiç kimseyle hesabım. Çal be abi, dinmesin ne gözyaşım ne de efkarım. Benim için çal bu gece. Yetmişlik ne ki meyhaneci, efkarım dünyadan büyük. Sevdin mi öyle kolay değil unutmak. Tıklım tıklım doluyum bu gece. Doldur be abi, acılar saplansın sineme. Bu gece içelim yalan sevgilere. Doldur be abi, boş kalmasın kadehim. Sen rakı doldur, ben anıları dökeyim. Varsın olmasın o vefasız içelim. Kemancı çal bu gece benim için. Efkarım şişenin dibine vursun. Ey kalbi kırıkların dermanı, ey efkarlı gecelerin adamı. Bu gece benim gecem, çal be abi çal. Yaralıyım en derinden. Bu gece benim için, yüreğimden gidenler için çal. Yitip giden hayaller için, boşalan kadehler için çal. Kalbimin ağır misafiri gidiyor. Bir ayrılık şarkısı çal benim için. Gözlerimdeki yaşlar kalbime aksın.
Aktıkça yüreğim dağlansın. Merhemi yok bu yaranın, bırak, bırak kanasın. Çal kemancı, kemanından düşen her name sineme ok olup saplansın. Vur kadehi meyhaneci, kederler yudumlara bölünsün. Yüreğimdeki hazin yalnızlık parçalara dağılsın. Bu gece hatıralar gömülsün. Ey yaralı gecenin adamı, ey yaralı yüreklerin yoldaşı, vur kemanın yayına. Çal be abi, yaralı yüreğim için, vefasız aşklar için, sevip de kavuşamayanlar için çal be abi. Yarım kalan sevdalar için çal. Çal be abi, yarım kalan sevdalar için çal.